Efendim merhabalar. Bu hafta çok özel bir mekandayız. Kocaeli'nin en özel ve gözde mekanlarından biri Amfora Cafe Restorant'tayız. Çok güzel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Tanıtımlarımızda da gördüğünüz konuğum Ceylin AKÇALI. Şimdi kendisinin yanına gidiyoruz. Siz de benimle birlikte gelin. Ceylin merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim Murat, sen?
Ben deyim, teşekkürler. Ee, bugün seninle çok güzel bir sohbet gerçekleştireceğimizi umuyorum.
Aynen öyle.
Ee, e, lafı fazla uzatmayalım. Hemen stüdyoya geçelim ve söyleşimize başlayalım. Hadi buyurun. Efendim merhabalar. Murat'la bu sohbet kaçmasın. Bu hafta yine çok renkli bir konu var sevgili seyirciler. Oyuncu ve fotomodel arkadaşım, çok değerli Ceylin AKÇALI bu hafta konuğum. Ceylin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkürler. Ee, değerli izleyiciler, e, televizyonu e, sıklıkla seyreden e, siz değerli izleyiciler Ceylin'i hatırlayacaksınız. Kliplerde, dizilerde görmüşsünüz mutlaka vardır. Şimdi Ceylin'le e, bu dünyanın, bu renkli dünyanın detaylarını öğreneceğiz. Kendisinin bu seviyeye nasıl geldiğini, e, hangi zorluklarla karşılaştığını kendisi bize bir bir anlatacak. Evet Ceylin, e, öncelikle e, Ceylin AKÇALI bu noktaya nasıl geldi? Bir önce kendini bir tanıt istersen sevgili seyircilerimize, daha sonra detaylara gireriz.
Olur. Tamam. Ee, yirmi üç yaşındayım. Ee, fotomodellikle başlayarak oyunculuğa doğru e, giden bir yolu kat ettim.
Evet.
Ee, fotomodellikle başladı aslında bu olayım. iki bin on bir yılında e, başladım çekimlere fakat hani çok büyük çaplı çekimler değillerdi.
Hı hı.
Sonrasında ise e, okul dolayısıyla bırakmak zorunda kaldım. Eee, Ondan sonrasında ise iki bin on üç yılında tekrardan başladım ve, e, bir yarışmaya katıldım. Yarışmada da, e, Sheraton Otel çekimlerini yapan ve, e, modellerle çalışan Merve Bayındır Ercan'la birlikte, e, çalıştım.
Evet.
Ona da işte yarışma olarak katıldım ve seçildim.
Yarışma dolayısıyla böyle bir yol açıldı.
Hı hı. Aynen. E, çok güzel bir ekip çalışması yaptık. E, Gülcan Akman makyaj sanatçısı, onunla beraber işte san-, e, kuaför arkadaşlarımızla beraber falan Ankara'da güzel bir çekim gerçekleştirdik. Ondan sonra gitgide yolum açıldı. E, bir oyuncu bir arkadaşım vardı İstanbul'da. O, e, beni hani bir yarışmaya yönlendirebileceğini söylemişti.
Hı hı.
Zaten yapımcılarıyla alakalı ilişkileri vardı.
Evet.
Ben de katılabileceğimi söyledim. Perfect Models of iki bin on dörtte katıldım.
Hı hı.
Ee, yani direkt fotoğrafçılık değil de direkt modelliğe geçiş yapmış gibi oldu.
Modelliğe geçiş olmuş. Evet.
Aynen. Ondan sonra finalistler arasında kaldım zaten. on üç tane finalisttik. Ee, kız erkek karışık böyle. Sonrasında ise derece alamadım. Fakat orada modacılar olsun, oradaki fotoğrafçılar olsun, herkesle hani irtibat halinde kalmaya devam ettim. Daha doğrusu onlar bana ulaştılar güzel bir şekilde.
Hı hı.
Modacımız Sıddık Süren'le birlikte, e, Çok iyi anlaştık. Onun da defileleri olmaya başladı sonrasında, yarışma sonrasında. Ben de bu defilelere katılmaya devam ettim onun aracılığıyla.
Peki Ceylin, yani bu süreç tabii ki yetenek ve görsellik isteyen bir e, detay istiyor.
Hı hı.
Fakat bu işte biraz da şans önemli değil mi? Yani şansının da yaver gitmesi lazım.
Kesinlikle öyle. Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksin?
Ya bir taraftan şans, bir taraftan da hani model olmak, e, bir, bir noktada sınırlarını da çizmekle alakalı bir durum.
Hı hı.
Yani kişilik özelliklerini kaybetmeden olduğun gibi nasıl başladıysan o şekilde devam etmen gerekiyor.
Evet.
E, ben sınırlarımı her zaman koyduğum sürece insanlar daha çok, e, beni fark etmeye başladılar. Ve hani modacımızla da o şekilde anlaşabildim. Hani, e, herkesi davet eden bir modacı değildi zaten.
Hı hı. Anladım. Belirli isimlerle çalışıyor.
Aynen. Sadece görsellik yeterli değil bir noktada. Hani kişilik de önemli gerçekten.
Peki Ceylin, şeyi soracağım. Aslında izleyicilerimiz de merak ettiği bir konudur bu mutlaka. Ya mankenlik dendiği zaman çok böyle bir puslu bir görüntü var. Acaba e, böyle gözüktüğü kadar güzel bir hayat mı? Zorlukları var mı? Bunlar için neler söyleyeceksin? Gerçekten cefası var mı bu işin?
Kesinlikle. Çok fazla cefası var çünkü insanlar o kadar ön yargılı yaklaşıyor ki hani, ım, çok pardon.
Neler onlar?
Çok, e, kendini hani niteleyemeyebiliyorsun. Sadece görselliğine bakarak, e, seni ya- yargılarıyla boğabiliyorlar.
Hı hı.
Ama o tarz insanlar zaten etrafında olmuyor. Ama hani dışarıda falan bu tarz muhabbetler olabiliyor.
Anladım. Yani seni e, farklı gözlerle görenler, seni tanımadan e, sana e, tanımlamalar yapabiliyorlar değil mi?
Aynen, aynen. Aynen o şekilde.
Evet, gerçekten e, bunu tahmin etmek zor değil. Mankenlik dendiği zaman biraz önce de söyledim, böyle bir puslu bir hava görünüyor ama içerisinde bu işi e, düzgün yapan insanlar sayısı oldukça fazla.
Kesinlikle.
Sen de onlardan birisin.
Aynen o şekilde.
Peki e, bu başlama sürecini anlattın. Hayalinde böyle bir şey var mıydı? Yani çocukken sana sorduklarında ben manken olacağım diyebiliyor muydun?
Hiç yoktu. <chuckles> Hayır, hiç alakam bile yoktu aslında. Hani ilk başladığım fotoğraf çekimlerine gittiğim zamanlarda da hobi olarak gitmeye başlamıştım.
Evet.
Hani yarışmalar, defileler, bu tarz şeylere hiç gözüm yoktu. Hep önüme çıktı yani biraz kısmetim açıldı.
Seni bir şey itti yani bu, öyle mi?
Evet, aslında benim hani Kocaeli'ye yerleştim bir süre. Eee, Kocaeli'ye yerleştikten sonrasında böyle bir şeye karar aldım aslında. Hani modelliğe doğru ilerleyeceğim diye. Onun sebebi de eski sevgilimdi aslında.
Hı hı. Evet, çok ilginç.
<chuckles> Çok, eee, aslında bir aldatma hikâyesinden geliyor o durum.
Nasıl oldu? Of of of, evet. Dıt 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 dıt.
Eee, <chuckles> evet, eski sevgilim beni bir modelle aldatmıştı. Çok uzun süreli ben hırs yaptım direkt.
Sen de hırs yaptın.
Ondan sonra ben de model olurum falan dedim.
Model olmam lazım. İyi bir pilotla falan aldatsaydı belki şu an bir <laughs> pilotla birlikte olacaktık.
Öyle başladı. <chuckles> Olabilir, bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum, oradan bir gaza gelme durumu oldu.
Hı hı.
Ondan sonra, işte, sonra fotoğrafçılar falan çok fazla tanımaya başladı. Çünkü İstanbul piyasası zaten belirli başlı, eee, çevreler var ve hani modacılar, fotoğrafçılar hepsi bir arada olduğu için yapımcılar falan.
Aa, bir yüzün göründü mü zaten?
Yüzün göründü mü aynen devam ediyor, gerisi geliyor. Eee, fotoğrafçılar sürekli yazmaya başladı bana, işte, fotoğraf çekimi yapalım, dışarıda portfolyo çekimleri diye. Çok kişiyle çalıştım bu sayede.
Hı hı.
Yani boş zamanlarımı o şekilde değerlendirdim. Onun haricinde defilelere devam ettim.
Fotomodellik şimdi, e, fotomodellik denince insanların aklına işte Ne geliyor? E, fotoğraf çekimi, bir belirli bir markanın e, tanıtımı, belirli bir görsellik isteyen bir şey ama e, ben katıldığım için biliyorum, fotoğraf çekmek gerçekten çok zor.
Evet.
Işık, makyaj, görüntü, e, böyle yaşadığın ilginç, yani nerelerde çekiyorsunuz fotoğrafları, böyle anlatabileceğim bize bir şey, detay var mı?
Kesinlikle. Şimdi her fotoğrafçı makyaj sanatçısıyla çalışmıyor ya da kuaförle çalışmıyor.
Hmm.
Bazen hani yeri geliyor sen kendin makyaj yapmak zorunda kalıyorsun.
Ya, çok ilginç.
O şekilde ilk başladığım zamanlarda yine iki bin on dört yılında Heybeliada'da bir çekim yapmıştık. Aşırı sıcak. Ee, iki tane fotoğrafçı var arkadaşımız. Makyaj sanatçısı yok. İşte saçlarımı yaptırdım falan. Makyajı kendim yapıyorum ama sürekli böyle güneşten dolayı falan hani akıyor falan. Ee, hani zor olabiliyor mesela sıcakta sıkıntı olabiliyor.
Değil mi, sıcak, soğuk? Peki e, şimdi fotomodellik bir bayan için e, zor bir meşgale. Yani güzel bir meşgale ama dediğimiz gibi zor bir meşgale.
Aynen.
E, buna karar verirken eğitim sürecin de devam ediyor. Yani bu ikisini sürdürebilirlik konusunda nasıl karar verdin? Yani nasıl oldu? Eğitim nerede okuyordun bu arada?
Ben Kocaeli Üniversitesi İç Mimarlık'ta okuyorum.
İç mimarlık çok güzel. Evet.
Aynen.
Nasıl oldu bu karar vermek? Yani okul mu, iş mi, bu ikisini sürdürmek?
İkisini aslında bir arada yürütmek çok zor. Çünkü bölümüm zaten çok zor.
Hı hı.
Ee, ben de hafta sonlarımı sadece fotoğraf çekimlerine, defilelere ayırdım. Onun haricinde hafta içinde bütün zamanda okuldaydım yani.
Evet. Okul dersler nasıl?
Derslerim gayet güzel.
Evet, çok güzel.
<laughs> İkisini bir arada yürütebiliyorum.
Çünkü yürütmek zor gerçekten.
Aha.
Ee, peki şimdi bu iş e, izleyen seyircilerimiz arasında da ya ben de yaparım, yapsam mı? E, ben de güzelim, benim de fiziğim iyi deyip de e, bu işe kalkışmak isteyen arkadaşlara bir tavsiyen olabilir mi? Yani
Kesinlikle çok tavsiyem var. Çünkü ben hani sıkıntısını çok çektim.
rakip rakip mi arıyorsun?
Hayır, rakip olarak asla bir modele rakip olarak bakmam ben.
<laughs> Evet.
Çünkü herkes kendisine göre güzel bir iş çıkartabiliyor ya da hani herkes kendisine göre çıkartıyor işini. Ben, e, ajanslarla çalışmayarak en büyük artıyı kazandım aslında. Ben hiçbir ajansla çalışmadım.
Hmm. Sadece kendim bireysel olarak anladım.
Kendim bireysel, e, ilerledim ve hani doğru kişilerle irtibatlı olarak ilerledim.
O da çok önemli değil mi Ceylin? Yani doğru insanlarla bu sektörün içinde ilerlemek.
Kesinlikle.
Çünkü bazen sizi hiç ilerleyemeyeceğiniz, belki de geri atım, adım atabileceğiniz bir işe de çalıştırabiliyorlar. O konuda biraz şans.
Kesinlikle. Ya ben iki bin on birde bir ajansa kaydolmuştum ve sözleşme imzalamıştık Ankara'dayken.
Hı hı. Hı.
Ee, ve üç sene onlar haricinde başka hiçbir yerde çalışamayacağıma dair bir sözleşme imzaladım. Tabii o zamanlar toyum, bilmiyorum.
Evet.
Ee, o yüzden sırf üç senem boş geçti benim.
Hmm.
Ve ondan sonra tekrar başlayabildim.
Anladım.
Ee, o yüzden hani bir ajansla anlaşıyorlarsa da sözleşme imzalamasınlar hiçbir şekilde. Çünkü önlerini kapatıyor kesinlikle. Ee, onun haricinde
Peki Ceylin, şeyi merak ediyorum. Bu siz defilede, yani biz izlediğimiz zaman görüyoruz. Yani bir beş saniye önce başka bir elbise girdiğiniz anda hemen on beş saniyede farklı bir elbiseyle çıkabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Çok zordur yani.
yani, e, kesinlikle öyle. Ya orada organizatörün çok önemi var.
Hı hı.
Ee, işte sıralamaya göre giriyorsun zaten ve belirli aşamalarla yürüme kat ediyorsun. Mesela nasıl duracağını önceden provada belirliyorsun.
Eee, ondan sonra sıralamaya göre orada onu hesaplayarak, organizatör yine hesaplayarak, eee, sıralamaya sokuyor ve ona göre giyiniyoruz.
Evet.
Yani orada hem kişi sayısı önemli, eee, hem de hani kulisin kulisin düzeni çok fazla önemli.
Kulis düzeni de çok önemli değil mi? Çünkü daracık bir yerde beş altı kişinin giyinmesi çok zordur yani.
O tarz olaylar da olabiliyor ama şey, eee, ilk yarışmaya gittiğim zaman da ben, hani, ilk defa böyle bir ortamda bulunuyorum, çok zorlanmıştım.
Evet, çiçeklerimiz de geldi. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Eee, çok zorlanmıştım.
Evet.
Herkes, hani, bir sürü yarışmacı var, herkes giyiniyor, kimse kimseye yardım edemiyor falan. Bir de elbiseler de, hani, kolay elbiseler değil, Osmanlı kıyafetleri giymiştik.
Zor giyin. Eyvah. Dönem kıyafetleri.
Hani Aynen, sürekli değiştiriyorsun falan, zordu yani aslında. Sonrasında alışıyorsun zaten, çok hızlı bir şekilde giyinmeye alışıyorsun. Zaten fotoğraf çekimlerinde de aynı şekilde hızlı bir şekilde giyinmen gerekiyor.
Hep hızlı olmamız gerekiyor yani, değil mi?
Kesinlikle. Yani bir de poz verirken falan, eee, tamamen o yani normal havadan çıkmak gerekiyor. Ba- bambaşka birisi olmak gerekiyor kesinlikle.
Başka bir dünya olmak.
O şekilde daha rahat edebiliyorsun. Yani rahat olmak çok önemli aslında. Hani hem
Peki Ceylin, biraz önce de bahsettik. Ee, bu e, fotoğrafçılık konusunda özellikle önemli ve doğru kişilerle çalışmak. Kimlerle çalıştın, onlardan biraz bahsedelim.
Ben ilk zamanlarda çok fotoğrafçıyla çalıştım portfolyo çekimleri için. Fakat çok, eee, kişinin yanlışını gördüm bana karşı.
Evet.
İşte bazıları, eee, sırf hani bir daha çekim olsun diye fotoğrafları vermeyenler bile olabiliyor.
Ciddi misin?
Aynen, ya da başka şekilde yani fotoğrafları sana tekrar vermeyebilebiliyorlar yani.
Allah. Çekimi yapıyorlar, vermiyorlar.
Çekim yapıyorlar, vermiyorlar ve reklamını yapıyorlar senin üzerinden. Eee, buna engel olamıyorsun. İlk zamanlar biraz toyluk dönemim olduğu için hani, eee, o konuda sıkıntılar yaşadım. Fotoğraflarımı alamadığım çok oldu. Sonrasında belirli başlı insanlarla çalışmaya başladım. Bunlardan, eee, ilk başta gelen zaten herkes biliyordur beni tanıyan Serkan Mısırlıoğlu.
Serkan Mısırlıoğlu.
Aynen, eee, o da Kocaeli'nde fakat çok güzel işler yapıyor. Ş- şehirler arası gezerek, eee, herkese çalışıyor ve ciddi manada güzel fotoğraflar çekiyor. Photoshop üzerinde çok fazla, eee, uzman.
Uzman.
<chuckles> Yani genelde onunla ç- yaptığım çekimleri herkes çok beğeniyor. Onun haricinde Servan Kızılkaya var. Eee, o da İstanbul'da hani bilinen fotoğrafçılardan bir tanesi. Eee, ne yani ne zaman istesem çekim istediğim zaman yapabiliyoruz. O da o zaman ayırabiliyor.
Peki Ceylin, şu foto model açısından fotoğraf çok önemli mi? Yani kendini tanıtması açısından.
Kesinlikle önemli. Yani fotoğrafın güzel çıkması ve fotoğrafçının hani, eee, bilmesi, gerçekten bu işi biraz bilmesi gerekiyor.
İstediğini yansıtması mı? Ha, anladım.
Yoksa öylesine çat çat fotoğrafla olacak iş değil bu.
Makinenin değil, fotoğrafçının yaptığı iş önemli.
Kesinlikle öyle.
Anladım, anladım.
Ya ayarları falan bayağı detaylı işler onlarınki.
Evet, onları bilen biliyor zaten. Peki Ceylin, e, şimdi konuyu değiştirelim.
Hı hı.
Fotoğrafçılıktan sonra bir de oyunculuk kariyerin var.
Evet, aynen.
Oyunculuk nasıl başladı? Yanlış hatırlamıyorsam tiyatro geçmişin. Evet, nasıl oldu bunlar?
Tiyatro, evet var. Eee, aradan bir sene geçti bu fotoğrafçılık ve defileler üzerine. Eee, ben bir karar aldım, işte oyunculuğa yönelsem mi diye. Aslında o zamanlar teklifler gelmeye başlamıştı. İşte klip oyunculuğu olsun, Kral T V'de çıkabilecek birçok klibin teklifini aldım.
Eee, ve hepsini bireysel olarak sanatçıdan alıyorum. Hani artık sosyal medyada çok genişlediği için, eee, direkt ulaşabiliyorlar zaten. Bir de ajansa bağlı olmadığım için daha kolay geliyor onlara.
Anladım. Direkt bizzat sana geliyor teklifler.
Kesinlikle. Eee, işte ben de zaman içerisinde düşünürken bir anda bir arkadaşım çıkageldi. Muharrem Albayrak sağ olsun. Eee, dedi bir tiyatro oyunumuz var. Hani sen de bizimle oynayabilirsin, biraz eğitim almalısın dedi. Ben de tamam dedim. İşte iki bin on beş senesinde Yaşam Akademisi'nde oyunculuk eğitimi, tiyatro oyunculuğu eğitimi aldım.
Çok güzel. Nasıl gidiyor?
Orada geliştim.
Sevmişsin bu işi.
Aynen, çok sevdim. İlk zamanlar çok hani, eee, biraz alışamadım ama sonrasında alıştım.
Çok güzel.
Sonra, eee, Sabancı Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdik oyunumuzu işte altı ay sonrasında. Eee, Vampirler adında bir tiyatro oyununda yer aldım.
Hmm. Evet.
Sonrasında oyunculuğumun gitgide daha iyi ilerlemeye başladığını gördükten sonrasında klip oyunculuğu tekliflerini kabul etmeye başladım ben.
Hmm, onun öncesinde de geliyordu ama sen kendine pek güvenmediğin için kabul etmiyordun.
Ondan Evet. Evet, sonrasında, eee, ilk başta çalıştığım yine Serkan Mısırlıoğlu'nun çekimiyle Eka, eee, Kocaeli'de bilinen bir rapçi arkadaşımız.
Anladım.
Onun ilk klibinde oynadım.
Aa, çok güzel.
Aynen. Şimdi onlar da, eee, güzel bir stüdyo açıyorlar buraya. Yani büyüyecek bir işler yapıyorlar. Onunla başladım. Onu gören başka bir sanatçı, yani o klibi gören başka bir sanatçı bana tekrar ulaştı.
Evet. İş işi açtı yani.
İş işi açıyor kesinlikle o şekilde. Eee, adını dağlara yazdım, eee, Adem Gümüşkaya, herkes bilir.
Hı hı. Evet.
Onunla irtibat, eee, oldu bu konuda. Onun da yeni albümü vardı, Alamet diye bir şarkısı vardı. Onun da oynayıp oynayamayacağımı sordu. Eee, ben de kabul ettim zaten. Sonra yönetmenle falan aracılı olarak konuşmaya başladık ve kabul ettim. Onu gerçekleştirdik. İşte şimdi Kral T V'de falan dönüyor.
Çok güzel. Evet, çok güzel.
Bu burada bitmedi ama.
Bitmedi, klip oyunculuğu da zor değil mi?
<chuckles>
Yani sonuçta bir eser var, bir müzik var.
Kesinlikle.
O müzikteki hikayeyi anlatmanız gerekiyor. Yani sanatçıyla bir iletişiminiz var.
Evet, aynen. Yani, eee, o ortamda bulununca bir anda, hani, ona konsantre oluyorsun. Dediğim gibi kendi kendi hayatından çıkıp sadece oyunculuk oluyor hayatın ve ona göre yönlendiriyorsun.
Başka bir insan. Hı hı.
Biraz rahat olmak önemli. Bende de hep böyle bir rahatlık oluyor zaten. Hani, sanki hep kamera varmış gibi bir de alıştım ya.
Evet, en büyük artısı da bu galiba sana, değil mi?
Kesinlikle oyunculuğun çok artısı oldu.
Çünkü kamera önü oyunculuğu çok farklı bir şey. Yani farklı yetenekler isteyen bir e, sektör. O yüzden gayet e, senin de aldığın eğitimler ve oluşturulan tecrübeler sayesinde bu konuda bayağı rahatsın.
Yani, defileden, işte, nasıl modellik, eee, iler ilerlediyse, fotoğrafçılıktan nasıl, işte, duruş, eee, görünüş hepsini ilerlettiysem tiyatro oyunculuğunda da bu kamera önü oyunculuğunu ilerlettim. Yani hepsi birbirine bağlayınca zaten oluyor, yani sıkıntı olmuyor.
Peki izleyicilerimiz seni tiyatro sahnesinde görecek mi? Var mı öyle ileride düşündüğün projelerin?
Eee, tiyatrodan vazgeçtim ben aslında sonrasında.
Hadi ya, yapma.
Evet, çünkü, hani, artık başka şekilde yönelimler gerçekleşmeye başladı oyunculuk adına.
Tiyatroda zaman istiyor çünkü, değil mi? Yani bir prova süreçleri bir ay iki ay geçiyor.
Kesinlikle.
O yüzden bu işleri aksatma durumun da olabilir.
Kesinlikle. Ya, bu klip oyunculuğu olayı ilerledikten sonrasında oyunculuk teklifleri gelmeye başladı. İşte, dizi oyunculuğu, eee, sinema oyunculuğu tarzında.
Eee, fakat ben yine onlara, eee, bir ara verdim. Yani hiç başlamadım bile. Eee, başka bir klipte daha oynadım. Bulut'un, eee, İzmir'de çekilen bir, eee, yeni albümü için klibi oldu.
Onda da yer aldım.
Evet, bir tane diye gittim, bir tane klip diye gittim.
Gitmişken.
Git-, gitmişken iki klip birden çektik.
<laughs> Oo, çok güzel.
Eee, memnun kaldılar benden.
Hı hı.
Murat, Murat Alp'la, Alphan <laughs> eee, yönetmenliğinde çok güzel klipler çeken bir yönetmenimiz o da.
Murat Alphan. Onlar şu an yayında mı? Yoksa montaj aşamasında mı?
Eee, onlar şu anda montajı bitti. Yayınlanmayı bekliyorlar. İki tane.
Eli kulağında her an görebiliriz yani.
Aynen o şekilde iki tane klip daha yayınlanacak. Eee, bu şekilde ilerlerken ben hala işte oyunculukları tam kafamda tartmadım. Eee, ne olacak, nasıl gidecek?
Hı hı.
Çünkü çok zaman isteyen ve gerçekten konsantre isteyen bir durum oyunculuk. Ve bütün zamanını vermelisin. Benim bir taraftan okulumun olması benim için eksi oluyor.
Aa evet, bir de okul.
Hı hı. Eee, böyle geçerken yine bir teklif geldi. Buğra, Buğra Kekik, e, yönetmenliğinde Bir İlişki Durumu diye Milliyet T V'de yayınlanan bir dizi vardı.
Evet.
E, ona katıldım. Onda da iki bölüm oynadım. İşte birincisi yayınlandı, ikincisi daha yayınlanacak.
Evet, çok güzel. Yani dizi sektöründe bu şekilde, yani ileride bir televizyon dizisinde de her an görebiliriz seni, değil mi?
İlerletiyorum. Hı hı. Aynen o şekilde. Yani
Peki şeyi soracağım Ceylin. Şimdi bundan sonraki süreçte neler planlıyorsun? Yani nereye gidecek? Ceylin Akçalı'yı nerede göreceğiz?
e, var şu anda Kıyam Akademi diye, e, Ahmet Akyol'un, e, önceliğinde olan bir akademi var.
Plan ve projelerini bize biraz anlat.
Bu akademiyle anlaştım. Yine, e, birbirimizle hani iletişimimiz olduğu için.
Hı hı.
E, Türkiye sektöründe aksiyon oyuncusu olarak, bayan aksiyon oyuncusu olarak çok az kişinin olduğu, hani ortada zaten hani az kişi var.
Evet ya.
Ben de bu yönde ilerlemeye karar verdim.
Çok güzel, çok yani farklı bir proje.
Aynen.
Yani şimdi atlayan zıplayan kızlardan biri sen olacaksın değil mi?
Evet. <laughs> Muhtemelen öyle olacak. Şu anda eğitimlerini almaya başladım. İşte kılıç kullanımı falan.
Peki sporla aran nasıl? Çünkü bir atletik bir yapı ister.
Hı hı.
Spor yapıyor musun?
Ben spor küçüklüğümden beri yapıyorum.
Aa çok iyi.
Zaten o yüzden hani fit olmam onunla alakalı.
Hı hı.
Ee, şu anda işte kılıç eğitimleri, e, binicilik eğitimleri, işte ok kullanma, hepsini, hepsini bir arada.
Onları alıyorsun.
Hı hı, aynen. Aksiyon oyuncusu olarak.
Evet, yeni Türk Zeyn'e geliyor sevgili seyirciler. Evet, Ceylin bu konuda ilerleyecek bakalım.
Hı hı.
Ee, o zaman bu böyle projelerde ilk akla gelen isim sen olacaksın değil mi yönetmen?
Muhtemelen öyle olacak zaten.
<laughs>
Hani büyük yerlerle çalışıyorlar. Plato'yla, e, yakında belki Ay Yapım'la çalışacaklar. Yani yapım olarak büyük yerlerle anlaşıyorlar zaten.
Bir de bir şey en başta söylemeyi unuttuk. Ee, Azeri asıllısın.
Aha, evet.
Evet. <laughs> Bu, bu süreci bize anlatır mısın?
<laughs>
Nasıl Türkiye, Azerbaycan nasıl oldu?
Aslında annem, e, Azerbaycanlı.
Anne tarafından oradan.
Aynen. Babam hani Türkiye'den. E, öyle bir bak, ona dair bir komik bir anımı anlatacağım.
Lütfen, lütfen evet paylaşın.
<laughs> E, Bursa'dan bir arkadaşım, e, bana yazı yazdı. Dedi, hayrola sen dedi hani gazetelerde çıkmaya, dergilerde çıkmaya başladın dedi. Ben de, ben de bilmiyorum nerede çıkmışım falan dedim. Bursa'da Yaşam diye bir, e, dergi var ve internet sitesi var.
Evet.
Orada haberimi yapmışlar işte Azerbaycanlı model, e, zirveye yürüyor diye.
Aa.
Haberim yok hani.
Sana haber vermeden haber yap.
Bana haber vermeden haber yapmışlar. Bayağı o komik olmuştu benim için. Bir anda insanlar böyle artık gönderiyorlar falan. Hani defilelerden gazeteye çıkma olayı olmuştu ama bu şekilde olmamıştı.
Bu şekilde oldu diyorsun. Evet, aslında yani e, senin bu işe olan aşkın, onu söyleyecektim biraz önce de. E, yo- bu yolun yarısı bence. Yani bir şeyi istemek yolun yarısı. Bence sen bu işin yarısını halletmişsin.
Aynen.
Bundan sonrası vereceğin emekle ilgili.
Kesinlikle.
İnşallah seni daha yüksek yerlerde göreceğiz Ceylin. Ben buna inanıyorum.
İnşallah.
Peki başka bir şey daha soracağım şimdi. E, seyircilerimiz tamam hoş güzel. E, Ceylin arkadaşımız buraya kadar gelmiş. E, ailelerin katkısı, ailelerin desteği bu konuda arkadaşlarımıza neler söylemek istersin? Çünkü bu sektörde aile desteği çok önemli değil mi?
Kesinlikle ailenin desteği çok önemli ve hani, eee, bir model arkasında ailesi duruyorsa eğer hani daha, eee, sağlam adımlarla ilerleyebiliyor.
Bir adım atacağına beş adım atar değil mi? Yani daha fazla.
Kesinlikle. Oyunculukta da aynı şekilde, yani ne kadar arkalarında dururlarsa o kadar iyi. O yüzden aile çok önemli aslında ama hani, eee, destek olmasalar dahi kısa zaman içerisinde hani bir şeyleri başarıyorsa insan isteyince her şeyi yapar çünkü.
Evet. Yani mutlaka evet.
Hani vazgeçmesinler istemiyor olsalar da, eee, bir süre sonrasında zorlasınlar yani.
Biraz zorlasınlar.
Bir süre sonrasında illaki aileleri de kabul edecektir.
Evet. Evet Ceylin, e, şimdi böyle sanatçıları aslında yücelten bazı unsurlar var. Yani sanatçıları yaptığı işlerden çok böyle sosyal projelerde yer alarak e, kendi isimlerini biraz daha yukarı taşıyorlar. Bu konuda ben e, seni tanıdığım için biliyorum, hani sosyal projelerde de yer alıyorsun. Bu konu hakkında neler söyleyeceksin?
Eee, bence çok önemli bir şey, eee, ve defilelerde de oluyor bu sosyal sorumluluk projeleri. Tarkan Acar'ın yönetmiş olduğu bir, eee, kelebek hastaları için defile olmuştu.
Kelebek hastaları için, evet.
Aynen, onun için hani ünlü sanatçılar da gelmişti, hatta cicişler de gelmişti. Evet, onlarla aynı podyumda yer aldık. Eee, kelebek hastalığına duyarlılık için yapılan bir projeydi ve hani herkes katılabiliyor, eee, model olarak. Tabii belirli başlı seçimlerden geçtikten sonrasında.
Geçtikten sonra herkes de almıyorlar tabii.
Aynen, orada Bursa'da Bayi Otel'de yapılan gerçekleştirildi.
Gerçekten. Oraya katıldım, evet.
Orada gittim, katıldım. Hı hı, aynen, plaket verdiler hatta böyle.
Evet, çok güzel bir hatıra olmuş oldu sana.
Kesinlikle.
Sevgili seyirciler, ben kendi şahsım olarak da bu konuda gerçekten sanatçıları çok ayırıyorum. Çünkü sanatçılar hani yaptıkları projeler dışında böyle sosyal sorumluluklarda yer aldıkları zaman hani benim nacizane benim kalbimde bir artıları daha oluyor. Çünkü sanatçı dediğimiz zaman topluma mal olmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani sadece kazandıkları parayla, yaptıkları işlerle değil, e, bu sosyal projelerle ihtiyacı olan insanlara el uzatma konusunda ne kadar e, bir sanatçı ilerliyorsa benim gözümde de ve çoğu insanın gözünde de o kadar ilerliyor. Ceylin de bu konuda e, Kendi e, nezdinde bir adım atmış. Bundan sonra da ilerisinde de olacak yani sonuçta.
Bundan sonra olursa tabii katılırım yine bu tarz şeylere.
Hı hı.
Çünkü önemli yani her şey para değil sonuç olarak ve duyarlılık çok önemli.
Mutlaka, kesinlikle.
Özellikle Türkiye'de e, olması gereken bir şey.
Evet. Ceylin, şimdi yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Ee, bundan sonrasını anlattın ama e, şu anda gelen teklif var mı? Hani somutlaşan neler var? E, ekibinle, seninle görüşen, görüşülen, yani ileride Ceylin'i nerede izleyeceğiz?
Şimdi, e, ilerleyen zaman içerisinde zaten menajerimle değerlendiriyoruz. Şu anda gelen teklifler var oyunculuğa dair.
Hı hı.
E, fakat, e, birazcık daha kendimi aksiyon oyunculuğumda daha çok geliştirerek, zaten kısa sürede geliştireceğim çünkü neredeyse her gün çalışıyorum. Hı hı. E, sonrasında Kayam Akademi ile birlikte muhtemelen güzel yerlerde bulunacağım. Ve defileler yine devam edecek, fotoğraf çekimleri devam edecek.
İnşallah.
Ve sadece doğru insanlarla çalışmaya bakıyorum ben zaten.
Evet, çok önemli zaten bu.
Önemli olan o. Fotoğrafçılarla da hani o şekilde ancak çalışabiliyorum.
Evet, şimdi yavaş yavaş dediğim gibi sonuna geliyoruz. Son olarak seyircilerimize söylemek istediğim bir şey var mı? Sonra size sürprizimiz var, sürprizimize geçelim.
Em, fotomodellik, modellik düşünüyorlarsa dediğim gibi sadece doğru insanlarla irtibat halinde olarak, ajanslara bağlı kalmayarak, çünkü her şey ajanslarda bitmiyor. Ee, eğer yar-, hani yardımcı olabileceğim bir durum varsa bana da ulaşabilirler. Ben de yardımcı olabilirim.
Evet, şimdi Ceylin'in zaten altta sosyal medya hesaplarını görüyorsunuz. Oradan Ceylin'e de ulaşabilirsiniz. Evet sevgili seyirciler, yavaş yavaş dediğim gibi programımızın sonuna geldik. Bir sürprizimiz var size. Ceylin aslında müzikle de ilgileniyor. Kendisi gitar ve keman çalıyor. E, gönül isterdi ki şimdi birlikte çalalım ama bugünkü sürprizimizde ben gitarı alıyorum ve Ceylin'le güzel bir şarkı çalacağız. Şarkıdan sonra da vedamızı yaparız. Tamam mı Ceylin?
Olur, anlaştık.
Hazır mıyız? Hadi bakalım. Hop, yudum alayım. Evet, başlıyoruz. Yazdan kalma bir günden ya da çölde çay filminden bir sahne var aklımda, oyuncular sanki biziz, mutluyuz ikimiziz. Kimi aşklar hiç bitmezmiş, bizimkisi bitenlerden, sevmeye yeteneksiziz. İki yabancı, iki yabancı, birlikte ama yalnız, iki yabancı. Hani o güneşin batışı bizi Tanrı'ya inandırışı. Şu an o akşam aklımda ama çok zaman önceydi. Yaralarımız ağır değildi. Yine de bağışladım ben hepsini, hem seni hem de kendimi. O kadar yoktun ki. İki yabancı, iki yabancı, birlikte ama yalnız. İki yabancı. Yazdan kalma bir günden ya da çölde çay filminden. Benim de sahneler aklımda, seninkilerden farklı ama artık kendini kandırma. Yoktur üstüne senin güzeli çirkin yapmaktan, suçuysa dünyaya atmaktan. Neyin bildin ki değerini, benimkini bileceksin, onu da tabii mahvedeceksin. İki yabancı, iki yabancı, birlikte ama yalnız. İki yabancıyız, iki yabancı, iki yabancı, birlikte ama yalnız. İki yabancıyız. Çok teşekkürler Ceylin.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Çok mutlu oldum seni tanıdığıma ve seyircilerimize tanıştırdığımıza.
Kendine çok iyi bak. Ben de aynı şekilde.
Efendim Murat'la bu sohbet kaçmaz. Bu hafta Ceylin Akçalı'yı konuk etti. Ceylin'le çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Haftaya yepyeni bir konukla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Murat'la bu sohbet kaçmaz.